Önce ip atacağız.
Çelik halatı gereceğiz.
Bir de başkandan isteriz. Gelin mi şu halat işi? Sağlam.
Şefim tırı da çek. Al ablemi çıkar.
Öyle mi?
Cenazeye kim geldi?
Mesela bir tane daha yapalım. Aç abi şunu. Ajans bizim attığımız
Abiler şeyden, Ankara'dan özel.
O açınca hiç şey yapmadan açılıp gidecek yani.
Olmadı, tut.
Abi atamayacağım.
Yapılış vaziyeti suyun yükselmesi nedeniyle köprünün altındaki ayakların çok aşırı şekilde yağmurdan dolayı suyun yükselmesi nedeniyle köprünün altındaki ayakların yıkanması sebebiyle ayakların güçsüz durumda olduğundan köprümüzün bu vaziyete geldiğini göstermekteyiz. Bu yaşımdayım. İlk kez Azdavay'da böyle bir afet görüyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.